Değerli yurttaşlarım, Şeyma Kahramanmaraş'ta yaşayan genç bir kızımızdı. 3 Kasım 2020'de bir tweet attı ve Kahramanmaraş'ta bir deprem olur. Elazığ ve İzmir depreminde hayatını kaybedenler gibi ben de ölürsem ölümümün hesabını sorun dedi. Şeyma'ya ve binlerce Şeyma ile aynı kaderi paylaşan insanlarımıza söz veriyoruz. Asrın katliamının hesabını soracağız. Deprem sonrasında bir yandan Antakya'da yıkılan binalarda toplanan delillerin bulunduğu tek katlı sağlam kamu binası kimin verdiği belli olmayan bir emirle yıkılıp deliller yok edilirken kamuoyunun tepkisini azaltmak için bir müteahhit tutuklama operasyonu başladı. Organize bir suç, rant şebekesi söz konusuyken bu konu sadece müteahhit avı ile sonuca vardırılamaz. Başka hiçbir kurum ve kuruluştan hesap sormadan bir iki müteahhiti nefret objesi haline getirip bir iki sene göstermelik cezaevine atıp halktan bağış toplayıp yaraları sarıp ölenler öldüğüyle kalıp tüm sorunları sütten çıkmış ak kaşık gibi halledemezsiniz. Hadi oradan. O müteahhitin yaptığı binanın projesinin altında imzası olan bütün kurumlardan hesap sorulması gerekiyor ve biz o hesabı soracağız. Şimdi on binlerce canın hesabının siyasi ve hukuki olarak sorulması gereken zaman. Bu organize suç ve rant şebekesini görmezden gelerek bunların hiçbirine dokunmadan sadece laf olsun diye birkaç tane müteahhitten sözde hesap sorarak katliamın üstünün örtülmesine Zafer Partisi olarak asla izin vermeyeceğiz, takipçisi olacağız. Tüm siyasi partileri de kendi belediyelerinden hesap sorulmasının önünü açmaya, bu anlamda öncü olmaya davet ediyoruz. Depremde enkaz altında kalan 10 kentimizin AK Parti, CHP ve MHP belediyeleri. Hesap vermeye hazır mısınız? Malatya'da 88.507, Kahramanmaraş'ta 144.556, Hatay'da 205.000 haneye imar barışı kapsamında sokmakla övünen AKP iktidarı. Evet, bu iktidara karşı birleşmeye hazır mısınız? Hesap sormak için birleşmeye hazır mısınız? Biz Zafer Partisi olarak bu hesabı sorma konusunda kararlıyız.